Okey Mini. Merhaba Lehva kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi (G)I-DLE'dan TOMBOY M V Teaser iki çıkmış. on üç saniyelik bir şey var ama şu an bakmak bile istemiyorum. Yani çünkü bütün heyecan kaçacak diye düşünüyorum. Direkt sizinle beraber <laughs> gözüme döndüğüm gibi bakmak istiyorum. Öyle bir durum olacak. Heyecanlıyım. Bakalım ne bekliyor. Çok güzel bir şey bekliyor. Direkt başlıyorum. Birincisini zaten izlemiştik. Kanalda bulabilirsiniz. Let's go olayım. Daha fazla (G)I-DLE ile ilgili istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Go. Okey Mini. Oğlum Kore'lerde, K-pop'ta böyle çok fazla sansürlü ve küfürlü şeyler kullanılmaz bu arada. Yani kullanır ama çok fazla kullanılmaz. Bayağı cesur ve hani güzel şeyler bunlar. Bunun böyle şeyleri görmek insanın hoşuna gidiyor. <laughs> Okey. Okey okey. İyi şu. Vay visual'lara bak. Böyle bir yere mi dans olacak şimdi? Bu sadece bir yere gibi şey. Şöyle tek tek bakmak istiyorum. Bu çok güzel. Mini var, o kadar havalı ki. Yuki'nin bu arada yeni saçlarına bayıldım. Pembe gibi bir şey sanırım. Bayağı tonu falan olsun, deseni falan olsun çok güzel duruyor. Siyahından falan bin kat daha bayıldığımı söyleyebilirim. Siyahınki farklı bir havası var. Bunun da farklı bir havası var. Okey. Garip hareketler. Uf, çok milyon, çok güzelsiniz. Kızların hepsi visual olur ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Çok farklı hissettiriyor bana bu arada. Küçük maknemiz. Yani zayıflamış mı? Bilmiyorum, bir garip fark hissettiriyor. Make-up'ı mı değişmiş tam olarak? Bir fark hissettiriyor yani. Büyümüş hissettiriyor veya zayıflamış hissettiriyor. İkisinin tam ortasını anlayamadım yani. Uf, Mini çok havalı bu arada. What's up Soyeon? Ah, her zaman gibi karizmatik bakıyor Soyeon. Çok güzelsin. Mini biraz sınırımı zorluyor gibi bu arada yani. Normal Sujun beyazımdı da. Maalesef gruptan ayrıldığı için. Bye. Bye. Yolla ustam. on dördünde yolla. üç gün kaldı ha. Hah. Neyse abi. Videonun sonu diyelim. Zaten fazla ve üzerine konuşmaya gerek yok. Zaten <laughs> yakında çıkıyor M V. Oradan görürüz diyerekten. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.